Ama çiçekli kazmayalım ya. O küçükleri ne yapacaksın ha? Yoruldum. Yeter ya da şuna bakacağım. Bileğin eserini ses çıkar. Ne mi dedin bacım?
Ha, nanenin içinden nerede yapayım mı?
Bak hele o
Tamam ya.
nanelerin yanında bir arada onlar dursun da şu kendi biberleri kazalım, biber de koyup içeri. Şunları gördün mü?
Nerede?
Nane yeşillerin içi dolu ya, nane mi dedim.
Onlar nane mi?
İşte onlar kökü kökü aram giden nane.
Ay şunlar duruyor.
Bismillah.
Eşsiz Gezlevi mimarisinin bir örneği. Çok ince bir mimari tarz kullanılmış. Harçsız, sıvasız bina yapmanın en ince özelliği. Evet, mükemmel. Perfect. Evet, burada başka bir şaheser yapıyla karşı karşıyayız. Bu görmüş olduğunuz yapı Çin ve Japonya'dan kalan antik bir tiyatro. Evet. Evet, buraya zincirler takılmış. Gelen ziyaretçiler kaçmasın. Burada da yılan olabilir. Burası da antik Urartu medeniyetine ait bir yapı. Sanırım tuvalet. Evet, ilk tuvaleti biz bulmuşuz.
Burası Hititlerden kalma başka bir yer. Sanırım fırın. Evet, ilk fırını da biz bulmuşuz. Evet. Everest'e kadar yüksek bir yerdeyiz. Çok riskli bir durumdayız. Aşağısı uçurum. Her an düşebiliriz. Her an ayağımız kayabilir. Evet sayın seyirciler. Ayağımı görüyorsunuz ve uçurumu da görüyorsunuz. Evet. Burada el değmemiş bitkiler olduğundan bahsediliyor. Bu eski boz armut. Nesli tükenmek üzere. Evet, aşağıda antik soba kalıntılarını görüyorsunuz. Evet. Şimdi geri dönüş yolundayız. Çok daha zor olacak. Evet, büyük bir azimle tırmanıyoruz. Çok riskli bölgelerden geçiyoruz. Evet. Bunlar ağaç parçaları. Ne işe yarar bilinmiyor. Evet. Şu an tarihi arı kovanlarını görüyoruz. Bir zamanlar burada arı varmış. Umarım şu an yoktur. Yoksa risk altına. Evet. İnsanlar o zaman kendileri bal yapamıyormuş. Arılar sayesinde yapıyormuş. Evet. Burada antik kazma kürek takımını görüyoruz. Evet. Ne kadar acı. Elleriyle çalışıyor insanlar. Tabii şu an öyle değiliz. Evet, gene başka bir uçurum kenarındayız. Sayın seyirciler. Evet. El değmemiş bakir güzellikleri seyrediyoruz. Evet. Tabii bir zamanlar böyleymiş. Şu an bunlar hep plastikten. Evet, şimdi bu yüksek taşları çıkacağız. Çıkacağız. Evet. Büyük bir <laughs> hendeğe geçtik. Evet.
Ne çekeyim?
Evet, buranın halkından bir yerliyle görüşüyoruz. Evet, yerli enişte enişte diyor. Acaba yerli dilinde herhalde selam demek.
Ne çekeyim ne?
Biz de karşılık verelim. Enişte. <laughs>
Nereye çekiyorsun sen?
Doğal güzellikleri çekiyoruz. Tabii içinde yaşayanlar için bunlar fark edilmez. <laughs> Çin setleri açtık. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Çok tehlikeli yerlerden geçtik. Belgesel yapıyorum. Evet. Fadime zaten bunu bir kere seyretse bir saat sürer. Bir saatte yeter o. <laughs> Ha, yenice yenice.
Yeni dedin.
Evet, annesinin ektiği yerlere bakıyoruz. Şu an için gübreden başka bir şey yok burada ama eminim o gübreler toprağa karışacak. Bitki olarak tekrar çıkacak. Evet. Eski çağlardan kalma antik bir el arabası. Sanırım insanlar bununla gübre taşıyorlar. Evet. Şu dizayna bakın, mükemmel. Demek insanlar böyle araba yapabiliyorlarmış. Evet, antik bir boru. Demek ilk boruyu biz bulmuşuz. Çok güzel. Evet, çilek tarlaları. Şansımızdan hiçbir şey yok çilek namına.
Ha geliyorlar.
Kim? Evet.
Onlar ceyran mı yapar?
Bilmem.
Ceyran yaparlar orada.